Arkadaşlar merhaba. Bugün dayımdan aldığım motosikletimin tamirini yapacağım. Motoru çalışmıyor. Birkaç sıkıntısı var galiba, bujisinde sorun var. Bir de hava ayarında sorun var. Onları yapmaya çalışacağım. Karbüratöründe de pislik tıkanmış galiba. Ve işte efsane motorumuz. Evet arkadaşlar, şimdi şu vidalarını sökeceğiz ve motoru indireceğiz buradan. Karbüratörün bu kola bağlandığı yeri de sökmemiz lazım ki tel bize engel olmasın. Şimdi başlayalım. Genellikle sol elime eldiven takmıyorum. Daha kolay çalışayım diye. Haydi bakalım. Bayağı eski bir motor bu da. Dayım diyor 30 sene bindim diyor artık. Kaç yaşında bilmiyorum. Evet, söktük de Allah Allah. Bunu söktük ama elektrik aksamını hesaba katmadık. Şimdi iyi bakalım. Şu sarı, şu kırmızı, şu da yeşil. Nasıl duruyor? Böyle duruyor. Sarı, kırmızı, yeşil. Sarı, kırmızı, yeşil. Bu nereye gidiyor ya? Bu da giriyor şu sokete. Şunu al komple. Evet. Evet. Motoru söktük arkadaşlar. Motorumuz bu 50 cc'lik. Şurada yayını da alalım.
<laughs> Oldu mu? Al. Şunu da tak bakayım. Eski eldivenleri de ben takayım hadi. Şimdi Doruk.
Evet.
Gel sana anlatıyorum. Hadi bakalım. Bu bizim karbüratörümüz şurası. Tamam mı?
Evet, çok pislenmiş gerçekten.
Görüyorsun değil mi? Çok pislenmiş. Şimdi o fıs fısı getir bakayım.
Fıs fıs.
Bunu taka. Yoruldun mu? Şimdi bunu kapatıyoruz ki içine su kaçmasın, tamam mı? Bakalım. Contası falan iyi ya. Fazla bir şey yok bunun.
Çok kirlenmiş ya. Onu da olduysa. Ha, sonunda.
Bayağı zorlandık Doruk.
Evet ya.
Şimdi bunun önünde şu var. Bu nasıl duruyordu? Böyle duruyordu değil mi? Evet.
Tamam. Çök biraz daha benim gibi. Çök. Dur şimdi. Doruk ne zordu be.
Takıldı mı?
Yok takılmadı da. Takacağız işte bir şekilde. Heh. Taktım.
Sonunda.
Taktım ama yoruldum.
Benzin de var, inşallah çalışır. Yani geliyor.
Benzin de gelecek. Benzin geldiğinde çalış.
Hatta geldi.
Lan Murat abi ne yapmışsın be? Akmasın diye adam. Vallahi göz kararı katıyorum ya. İki zamanlı motor olduğu için biraz çok oldu ama olsun. Şey, uzun zamandır çalışmıyor ya. Yağlansın iyice. Başı delik mi ya? Ha, deliymiş. Tamam. Şimdi bu benzini dökelim. Dökelim dökelim.
Bu nasıl kapak ya? Bu nasıl bir kapak ya? Oğlum bu çalışmaz lan. 10 senedir yatan motor ya. Çalışır mı? Bu bizim arabanın kayışı arkadaşlar. Arabanın kayışını değiştirmiştik. Kayışı, kendi motorun kayışı gitmiş. Onu bulamadık. Dayımla aradık. Ben de arabanın marş şeyin şarj dinamosunun kayışı bu büyük bir ihtimalle. Şarj dinamosunun kayışını taktım. Şimdi bunda anahtarsız çalıştırma var. Bakın şimdi bu şekilde çalıştırıyoruz bunu. Yani böyle deneyeceğim artık. Çünkü diğer türlü kayış yapmıyor. Bunu böyle deneyeceğim. Tahtayı takacağız oraya. Yani videoyu çekmeden önce düşündüm biraz ne yapabiliriz diye de. Böyle takta ağacı takacağım. Tamam mı? Sonra kayışı buna geçirttireceğim. Şimdi şu kablolar iyi durumda. İlk bir marş yapalım bakalım çalışacak mı? Ondan sonra toplarım kabloları ben. Şimdi bunu çalıştırırız da geçip gitmiyor lan. Dur bakayım. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Lan. Çalıştı lan. Ana. 10 senedir duran motor nasıl da çalıştı? Ya yapıyor ya adam yapıyor. Vallahi o kadar emek ettik çalıştı ha.
Arkadaşlar Karabela ile ufak bir gezinti yaptık. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Marşa basıp bakayım. Ha, marşa basıp çalıştırmanı çekeceğiz. Bekle. Kapat.
Nasıl? Başlattım.
Heh.
Anasını satayım, ayakkabı çıkmış. Serkan. Ayakkabı pert oğlum. Botum yırtıldı ya. 7-8 senelik bot işte ama. Alright. Çıkıyor mu?
Evet.
Yırtıldı da. Çıkıyorum değil mi? Dur ya da dur. Gelişim için.
Ama Ömür abi karanlık çıkıyor ha.
Çok mu karanlık?
Yani yüzün karanlık oluyor. Hava kötü ya.
Hava şartlarından dolayı. Ya gülme. Dur. Dur, nasıl bir Ya. Tamam dur. Oğlum bu motor çok dengesiz ya. Kapat kapat. Tamam. Kapat kapat.